Özellikle diyabetli hastalar konusunda toplum farkındalığını yükseltmek, bu insanların tedavisine biraz bir nebze olsa biz de destek olmak için bu tür çalışmaları her zaman sıcak bakıyoruz. Elimizdeki bütün imkanlarla da sizlerin yanınızda olmayı arzu ediyoruz, yanınızda olmaya çalışıyoruz.
Kampımızın son günü çocuklarımızla tanışıyoruz, ailelerimizle tanışıyoruz. Bu tanışmada diyabetle biz nasıl başa çıkarız günlük hayatımızda onu öğrenmeye çalışıyoruz. Ankara Büyükşehir Belediye'mize sonsuz ama gerçekten sonsuz teşekkür ederiz. Hayal etmediğimiz imkanı bize önümüze serdiler.
Belediyemiz olarak e, belediyemizin tüm imkanlarını kullanarak halkımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Halk sağlığına önem verdiğimiz için bu çerçevede bu kampta beş gün sürdü kampımız. Diyabet üzerine eğitimler, spor ve e, motivasyonla ilgili çeşitli aktiviteler yaptık.
Yani bir hastalık değil, yaşam tarzı olduğunu öğrendim.
Diyabet eğitimlerimizi tamamladık, eksiklerimizi tamamladık. Beslenmemizin ne kadar önemli bir rol oynadığını, rol kaynağı olduğunu anladık.